Hello everyone. Today we will try to uh, make churn with you. Cows.
Böyle sağarım. Nasıl sağacağım başka? Makinemiz yok ya bizim.
Doğru söylüyorsun.
Elimizle sağarız. Her zaman sağarım. Akşam sabah sağarım.
İneklerin güzel emme.
Güzel güzel.
Evet. Bu ineğin adı ne?
Bunun adı Zümra Nur. Allah'a şükür olsun. Her zaman sağıyorum ben. Böyle. yetmiş beş yaşındayım.
Maşallah. Allah uzun ömür versin.
Amin, amin. Sağıyorum, ne yapayım? Çok sağıyorum şimdi. Her zaman sağıyorum. Belim ağrıyor yalnız.
Biraz hastasın galiba, değil mi?
Biraz hasta gibiyim, hasta gibiyim.
He.
Dur kızım dur.
Bu senin ineğin. Arkadaki?
Arkada inek, teyze yine.
Evet. Ona da bakalım. Allah. <laughs> Düşüyordum. Bunun adı ne Ahmet enişte?
He?
Bunun adı ne? Beyazının.
Şinana, şinana.
Şinan. <laughs> Bunların da adı var mı?
Bunların daha adını koymadık.
Bu ineğin biraz kakıyor ama.
Kalkar, kalkar.
Evet.
Yabancılar, yabancılar kalkmaz da.
Utangaç biraz bu ineğin o zaman.
Efendim?
Utangaç biraz, utangaç.
Ha, kıskaç, kıskaç.
Evet Kerzik teyze. Şu an ne yapıyorsun?
Şu an yağı kaynarlı. Yağ sarmasın yağı diye. Şimdi boşaltıyoruz böyle.
Yayını her gün temizliyor musun?
Tabii canım, bunu sabunu suyla kurulu mu ya? Böyle yapıyoruz işte.
O ne?
Bu su.
He.
Soğuk su, soğuk su. Böyle yapıyorum.
O yoğurt da mis gibi koktu Kerzik teyze.
Size benim yoğurtlarım öyle bayat değil.
Tamam. Sen yapamaz bunu.
Evet, yapamaz canım.
Ha, dolaba koyun da soğuk, soğuk diye ondan sonra buraya koyun. Öyle olmasa yağ eriyor.
He.
Tabii canım.
Terzi teyze, bu kadar iş yapmak zor olmuyor mu?
Bu alışınca zor değil işte. Alışıyorsun ya, zor değil. Şimdi oldu. Ha, bitti.
He. Bu kadar mı?
Bu kadar.
Eski yayıklar da varmış. Onlar nasıldı?
Bunlar böyle elinden kurdum böyle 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 böyle.
Bunlar yeni mi çıktı?
Ha.
Ha.
Oldu. Toplandı. Bak işte burada. Alacağız, vereceğiz böyle. Böyle alacağız. Tereyağı böyle. Hı? Böyle işte. Böyle kaşığıyla vereceğim. Ayranını akıtacağım. <laughs> Böyle işte. İşte bu. Tamam. Hepsi bu kadar işte.
Evet, Ahmet enişte şimdi bizler için tereyağı tadacak.
Hmm. Hanımımın ellerine sağlık.
Afiyet olsun. <laughs>
Evet.
Ay.
Evet, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.